Yürü yürü geliyorum. Ne yorulmadın ama yürü. Ben yoruldum.
Drone vardı da beni niye yukarı
Biz bölgemizde dağcılık faaliyetlerini e, gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda doğa yürüyüşleri yapıyoruz. E, biz e, zengin bir coğrafyada yaşıyoruz. E, bölgemiz hem tarih anlamında hem de e, doğal güzellikler anlamında e, oldukça e, faydalı e, bölgedeki insanlara. E, şu anda da e, Kapılıkaya e, Kaya Mezarı'nın olduğu bölgedeyiz. E, Kapılıkaya yürüyüşü yapıyoruz. E, yaklaşık kırk tane katılımcımız var.
E, burada yedi kilometrelik e, bir parkurumuz var. Bu parkuru tamamlayacağız. E, arkadaşlarımızla birlikte e, kapıya tırmandık. Oradaki e, kapıyla ilgili e, tarihi bir bilgi verdik. Hem e, arkadaşlarımız sosyal anlamda yeni insanlarla tanışıyor, hem de aynı zamanda e, bölgenin tarihini e, bu yürüyüşler aracılığıyla öğreniyor. Kapılıkaya e, Çorum Laçin arasında e, Kırkdilim mevkiinde e, yer alıyor. Kapılıkaya milattan önce e, ikinci yüzyılda e, inşa ettiği söyleniyor. E, burayla ilgili çok fazla bir e, bilgi maalesef bulunmuyor. E, hemen kapının e, mezar girişinde e, üzerinde bir tane yazıda İkezios diye bir e, ibare var. Bu içeride e, bu İkezios'un bir komutan olduğu söyleniyor. Ama bunlar tabii ki kanıtlanmış şeyler değil. Mezar odasına gelmeden önce on iki tane e, basamağı olan, biraz daha altında az bir düzlük, düzlükten sonra e, tekrar sekiz basamak. E, bu da e, belki biraz daha mistik olabilir ama işte on iki basamağa geçtikten sonra kral meza-, e, kralın mezarına ulaşılabiliyor. E, işte o dönemin insanlarını tabii anlamak lazım, neden yaptıklarını. E, burası e, yani su kaynağının yakınında bir derenin hemen yanına yapılmış. İnsanlar için önemli e, birisi olması gerekiyor ki oraya e, yapmışlar. Kırkdilim aslında çok önemli e, bir bölge. Yalnız e, işte trafik, yani insanlar araçlarla geçerken burayı göremiyorlar ve uzaktan bakıldığında da kapı biraz küçük görünüyor. Oysa ki devasa bir kapı e, ve ulaşımı biraz e, zahmetli. Yukarıya çıkarken de e, maalesef herhangi bir e, çalışma yapılmadığı için e, insanlar buraya kadar geldiklerinde bile kapının yanına kadar ulaşamayabiliyorlar. E, bu da ne oluyor? Bu sefer insanlar oraya çıkabilmek için e, buralara zarar verebiliyor. O yüzden buraya bir küçük bir çalışma yapılabilirse e, insanlar zarar vermeden gelip burayı gezip e, rahatlıkla geri dönebilirler.
İşte hafta sonları, pazar günlerini değerlendirme açısından tarihi güzel yerlerimizi hem yürüyüş yaparak hem Kapılı Kaya'yı çok merak ettiğimiz için e, bu yürüyüşe katıldık, organize ettik. E, tarihi bir mekan, çok hoşumuza gitti. Yani e, kral mezarının olduğu söylendi, tarihinin çok eski olduğu söylendi. Yani daha öncesinden çok merak ederekten gelmek istiyordum ama fırsatımız ilk defa oldu. E, tüm arkadaşlara, yani merak edenlerin gelip görmesini tavsiye ederim.
Buraya Kapalı Kaya'ya e, bakmaya, tarihini öğrenmeye geldim. Aslında hayatımdaki olan sorunların pek bir önemi olmadığını, her şeyin gelip geçici olduğunu öğreniyorum. Hem buraya geliyoruz, tırmanış yapıyoruz Kapalı Kaya'ya da, hem de tarihimizi öğreniyoruz, yeni insanlarla tanışıyoruz, hayatın farklı renklerini insanlarla birlikte görüyoruz diyebilirim.
Verim kaldırmadan abicim duruma gelmemiz lazım. Adam Pakistan'da kurala göre belgeleyen lazım ya. Benim için aynı. Aynen.
Ayrı mantık derse. Ama onu zannetmiyorum çünkü küçük diğer firmalarda var ya abi.
Arkadaşlar burası milattan önce ikinci yüzyıla dayanıyor. Helenistik mezar diye geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu mezar, şimdi biz çıkarken zorlandık. Evet tamam, yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Yerden çaydan yani yüksekliği altmış beş metre.
Alabilir miyim abi? Evet. Kartı da size.